Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuzda 3. bölümüyle devam edelim. Bugün elektrik malzemelerini tanıyacağız. Ben malzemeleri tanıttıktan sonra biraz video çekeceğim nasıl bağladığımla ilgili. Siz de daha sonra kendiniz bunları projenizde uygularsınız. Ek olarak Instagram'da belirtmiştim. Benim sipariş ettiğim pano çok küçük kaldı. Benim isteklerimi karşılamayacak şekilde küçük kaldı. Aslında biliyordum küçük olduğunu. Çünkü daha büyükleri daha pahalıydı. Bu prototip olduğu için benim için çok bir önemi yoktu. Video çekeceğimi tahmin etseydim de daha güzel bir şey sipariş ederdim ki onu profesyonel yapmak için. Profesyonel panolardan resim olarak örnek göstereceğim bizim burada yaptıklarımızdan. Bunda da nasıl bir şeyler yapabilirsiniz? Kendinize küçük bir şey yaparken, uygun bir şey yaparken en temel malzemelerden bahsedeceğim. Ek olarak da dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Şu panonun kabininden bahsedelim. Ben bu panonun kabinde şu butonları koymak için Cycle Start, Cycle Stop ve Feed Hold 3 tane buton kullanmak istedim. Bu butonları ışıklı, elektrik verdiğimizde göreceğiz bunları. Bunları kullanmak için şu panonun üzerine delikler açtım. Bu delikleri degobajla ya da matkap yardımıyla açıyorsunuz. Onların videolarını göstereceğim nasıl yaptığımla ilgili. Daha sonra da 3 tane butonum var burada. Sizin bir de acil stop'a ihtiyacınız olacak. Bu acil stop Çin'den sipariş ettim çok uyguna. Ok yönünde işaretli ok yönünde çevirdiğiniz zaman da acil stopu açıyorsunuz. Bu arada ben bu deliği Allah ne verdiyse açmışım. Çok büyük bir delik oldu. Buna 3D yazıcıdan bir şey basıp bunu güzel bir şekilde sabitleyeceğim buraya. Butonlar da aynı şekilde. Alttan vidası var. Siz istediğiniz, dilediğiniz butonu kullanabilirsiniz. Ben bunları kullanmak istedim. Renkli ve şık duruyor. Bunların üzerine hep lehim yapmak gerekecek.
Lehim havyam var benim. Siz de kendinize bir tane havya edinirseniz çok iyi olur. Çünkü devamlı bu projede ihtiyacınız olacak. Özellikle de servo motor kullanıyorsanız servo motorda daha fazla ihtiyacınız olacak. Step motorlarda birazdan göstereceğim. Onlarda soketler var, klemens, terminaller var. Terminallere direkt bağlıyorsunuz step motorda. Servo motor için de lehim yapmanız gerekecek. Ek olarak devam ediyorum. Bir tane fan aldım. Bu fanı da soğutmak için iki tane fan aldım. Ama benim kabinim çok küçük olduğu için bir tanesini montaj yapacağım. Şurada bir deliğim var. Bu fan bu deliğe montaj yapılacak. Daha sonra bu fanın filtresi var. İçeriden bunu montaj yapıp filtresini de dışarıdan kapatacağız ve güzel bir görüntüsü olacak. Yine devam ediyorum. Güç butonunu nereden vereceksiniz? Burada power supply güç için 220 volt güç kaynağı için bir soket var. Bunun kablosunu da aldım. Bu da standart. Burayı da degobajla deldim. Bu da buradan geçecek. Güzel. Enerjiyi buradan basıp açacağız direkt olarak. Açıp kapatma yapacağız. Şimdi en baştan alacak olursak ilk olarak güç kaynağımızdan yani güç girişimizden başlayalım. Ben şöyle bir soket edindim. Güzel kolaylık sağlıyor. 3D yazıcılarda da ben bunu kullanıyordum yaptıklarımda daha öncelerde. Bunu buraya direkt takıyorum. Soketle dışarıdan enerji verip kapatma yapabiliyorum. Bunu köşeye koydum. Şimdi 230 voltumuzu bağladık, 220 voltumuzu. Sıra geldi sigortaya. Ben 3-4 tane sigorta aldım. Aslında hedefim her bir servo motor için birer tane sigorta kullanmaktı. Hatta 220 girişine power supply'ın da bir sigorta kullanıp 24 volt çıkışına da bir sigorta kullanmaktı. Alanım o kadar dar ki hiç istediğim gibi olmuyor. Siz bunu yapın. Mümkün olduğu kadar fazla sigorta kullanırsanız girişte hem hata olduğunda ayıklamanız daha kolay olur. Bir tanesinin işte servo motorlardan biri arızaya geçtiği zaman üçünün birden enerjisini kesmenize gerek kalmaz. Bir tanesini keser, kontrol edersiniz ya da tamir edersiniz. Aynı şekilde 24 volt güç kaynağı içinde. Ne kadar çok kullanırsanız o kadar iyi.
Bunu seçerken nelere dikkat ediyoruz? Tüm bu aldığınız ürünlerin ve kullandığınız tüm ürünlerin hepsinin üzerinde giriş voltaj ve akım değerleri oluyor. Mesela benim servo motorlarım 220 volt bağladığınızda 3 amper gibi, 3,5 amper gibi bir şey çekiyor. Bunun hesabını yaptım. Dedim ki 16 amperlik sigorta benim işimi görür. Eğer fazlası olursa tehlikeli, benim cihazlarıma zarar verir. Onun için sigortaları cihazları korumak için kullanıyoruz mutlaka. Eğer fazla akım geçerse bir şekilde cihazınızı koruyup sigorta kendini kapatacak ve akım sizin cihazınıza zarar vermemiş olacak. Güç kaynaklarını da anladıysak terminallere geçiyorum hemen. Şöyle elinizde bir tane DIN rail olması lazım. Kartım düştü. DIN rail diye geçiyor. Bu DIN rail'in üzerine hem sigortalarınızı montaj yapıyorsunuz. Sigortaları şöyle çekme yerleri oluyor. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Kapattım. Hemen önden takıp ileriye doğru ittirdiğim zaman bu sigorta buraya yerleşiyor ve sabit olarak kalıyor burada. Daha sonra sigortadan çıkıp bağladığım kablo terminallere gidecek. Terminallerden doğru da dağıtımını yapacağım bu kablonun. Arkadaşlar normalde bu sigortaların ve klemenslerin ayrı yere bağlı olması lazım. Tabi gene bunda yer olmadığı için aynı yere bağlıyorum. Şimdi ana güç kaynağı her zaman yukarıdan, sigorta yukarıdan gelip alttan çıkar. Aynı şekilde terminallere de yukarıdan girip aşağıdan çıkış alacağız. Diğer türlü uygun bağlantı olmamış oluyor. Yani şu anda kötü bir görüntü olacak. Kötü bir görüntü olacak bu şekilde. Ama her zaman unutmayın, aklınızda bulunsun. Sigortalara, kontaktörlere, her şeye bağlantıyı yukarıdan doğru, üstten doğru giriş yapıyoruz. Canlı bağlantıyı.
Şimdi ben şu dörtlüyü faz, şu dörtlüyü de nötr olarak kullanıyorum. Ne yapacağım buradan? 220'leri hepsine teker teker taşıyacağım. Güç kaynağı dahil olmak üzere. Onun için bunların hepsine şu 4 tane klemensi burada birbirine köprüledim. Şimdi biz burada ne yaptık? Gücü aldım buradan. Buradaki klemenslere taşıdım. Klemenslerde bağladığım köprüyle, köprü barasıyla burada bu kabloyu dördüne fazlarını taşımış oldum. Burada benim 4 tane fazım var. Birinci sürücüm, ikinci sürücüm, üçüncü sürücüm ve güç kaynağım olmak üzere 4 tane yere bu 220'yi taşıyacağım. Aynı şekilde nötrlerim de burada. Ana güçten gelen faz kablosunu buraya gireceğim. Nötr kablosunu ise buraya gireceğim. Daha sonra bunların hepsini sürücülerime doğru taşıyacağım. Kabloları bağlarken nasıl bağladığımı gösteririm zaten. Ek olarak bunlara kablo kanalı almanız gerekecek. Kablo kanalı ne yapıyor? Sizin panonuzun güzel görünmesini ve derli toplu görünmesini sağlıyor. Benim kablo kanalımı bile koyacak yerim yok. Bu arada bu servo motorlar, servo sürücülerin dokümanlarını açtığınız zaman aldığınız tüm ürünün dokümanına da bakın. Orada nasıl bağlamanız gerektiği, ne kadar mesafe koymanız gerektiği aralara bu detayların hepsi yazıyor. Onlara dikkat ederek montajını yapın. Yoksa birbirlerinden etkilenerek, manyetik alanlarından etkilenip bu sefer sizin gönderdiğiniz sinyali bozabilirler ve makinenizde hassasiyet problemleri ortaya çıkar. İnşallah ben de muhtemelen ileriki dönemde, şimdilik bu videoyu çekiyorum, makineyi bir an önce hareket ettirmek istediğim için ileriki dönemde daha büyük bir pano sipariş edip uygun bir şekilde her şeyi yerli yerine dizeceğim ve çalışmama o şekilde devam edeceğim. Son olarak da kabloları birbirine bağlayacağız. Bunlar yüksük Türkiye'de yüksük diyorduk bunlara. Bu yüksükleri kabloların ağzına bağlıyorsunuz. Onunla ilgili de bir video çekerim. Yüksükleri kablonun ağzına bağlayıp bu klemenslere ya da terminallere geçirirken size kolaylık sağlıyor. Çünkü kullandığımız kabloların çoğu çoklu kablo. Eğer kabloları böyle elinizle buruşturup bir yerlere takmaya çalıştığınız zaman bazı saçakları dışarıya çıkabiliyor. O saçaklar bazen sağa sola sıçrayabiliyor. Başka saçaklarla da kısa devre kontak yapıp sizin elektronik kartlarınız ya da sürücülerinize zarar verebilir. Bahsettiğim gibi bunları bu şekilde bağlamaya çalışırsanız mesela bu buradan buna gelir, bu da buradan buna çarpıp gördüğünüz gibi kablolar birbirine saçak saçağı olabilir. Onun için bu hatadan kaçının. Eğer yan yana bu şekilde takıyorsanız ben her zaman yüksük kullanmanızı tavsiye ederim. Kullanmazsanız da ek masraf yapmayalım derseniz de mutlaka dikkatli olun. Dikkat edin. Düzenli bir şey yapmak için böyle bir şey kullanmanızı tavsiye ederim. Toprak hattına özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Topraklama, sistemin topraklaması çok önemli. Topraklama olmadan kullanmayın makinenizi. Şimdi bazı makine üreticilerinde görüyorum. Türkiye'de özellikle görüyordum. Burada hiç görmedim. Bu topraklama kablosunu adam alıyor. Buradan buraya, buradan buraya seri bir şekilde bağlayıp buradan da bir tane topraklama barasına götürüyor. Bu çok büyük bir yanlış. Çünkü topraklamanın hedefi kaçak akımı mümkün olduğu kadar en kısa yoldan toprağa akıtmak. Eğer bunda bir kaçak olursa siz buradan seri bağlarsanız o kaçağı tüm sistem üzerinden götürüyor oluyorsunuz ve bu ne yapıyor? Sizin hassas elektronik cihazlarınıza zarar veriyor ve diğer komponentlerin ya da işte kondansatörlerin, dirençlerin yanmasına sebep olabilir. Onun için toprak hattımı özellikle bahsediyorum. Toprak hattımı her bir terminalden toprak barasına ya da şurada sarı renkle gördüğünüz bu sarı yeşil terminallere direkt teker teker paralel olarak çekiyorsunuz. Yani 3 sürücümden 3 tane kablo gidecek oraya. Bir tane kablo gitmeyecek. Onun dışında da ben toprak hatlarını bağlamak için gene şöyle yüksükler aldım. Bunlar özel yüksük toprak hattı için. Bunların da yakından bağlarken yakından videosunu çekerim. Siz de onlara bakmış olursunuz. Bunun dışında ben servo motor kullanıyorum. Servo motor kullanacaksanız çok fazla şekilde lehimlemeye ihtiyacınız var. Evet, bir de toprak klemensimizi bağlayalım. Hem de toprak hattımızı bir tane örnek olarak da toprak hattımızı çekelim. Toprak klemensimi bağlıyorum. Toprak klemensimi bağladım. Bir tane de şimdi güç kaynağımın topraklamasını çekiyorum. Aynı şekilde bahsettiğimiz gibi ne yapacağım? Ben bu toprak hattını Teker teker çekeceğim. Aynı mantıkla geliyorum. Burada toprağımı birleştireceğim. İki tane toprak klemensim var. Bunların 4 tane olmadığı için bunu ikisini buraya koyuyorum. En son bunlar geldiği zaman birleştirip hepsini iki klemense toplayacağım burada. Bu da toprak bağlantı hattım. Bu arada ek bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu toprak klemensleri barayla kısa devre halindedir. Yani siz galvaniz saç kullandığınızda onlar da hepsi birlikte birbirine bağlı oluyor. Gördüğünüz gibi ben bir tane kabloyu buraya taksam, bir tanesini buraya taksam zaten topraklamış oluyorum her türlü. Ve istersem bunu gelip direkt baranın üzerine de bağlantı yapabilirim. Şu bakır baramın üzerine. Motor kullanıyorum. Servo motor kullanacaksanız çok fazla şekilde lehimlemeye ihtiyacınız var. Bu 50 pin soketler var. Benim Panasonic ama daha önce Mitsubishi kullanmıştım. Daha önce Siemens'te kullanmıştım. Hepsinde bu şekilde 50 pinlik bir soketle lehimleme yapmanız gerekiyor pulse direction vermek için. Kontrol sinyallerini vermek için. Ama step motorda böyle bir derdiniz olmayacak. Muhtemelen step motor kullanırsınız. Direkt step motorun terminallerine bu şekilde terminallerine direkt bağlantıyı yapıp lehim derdinden kurtulursunuz. Sizin işinizi çok çok kolaylaştırır. Servo motordan bahsettik. 50 pinlik soketten bahsettik. Yüksüklerimizden bahsettik. Bu yüksükleri de şöyle bir cihaz var. Bu cihazla ağzını sıkıyorum. Önceden Türkiye'deyken yoklukta yan keskiyle hepsini yan keskiyle sıkıştırmaya çalışırdık. Çok da güzel olmazdı. Burada şimdi kendime üzgün bir alet aldım. Onların ağzını bununla sıkıştırmayı yapacağım. Umarım güzel bir şekilde çalışır. Toprak hattım için kablolardan bahsedelim. Toprak hattım için sarı yeşil kabloyu kullanıyorum. Buna özen gösterin. Farklı renklerde kullanmayın. Biraz standartlara uyalım. Siyah kablo ne için kullanılıyor? Siyah kablo güç girişlerinde kullanılıyor. Yani 220-230 volt, 400 volt, 380 volt kullanıyorsanız ya da DC ve AC güç girişlerinde bunu kullanıyorum, siyah kabloyu. Ben yarın bir gün sizin panonuzu incelemeye geldiğim zaman bu siyah kabloyu gördüğüm yerde ben bileceğim ki siz 220 voltu bu siyah kabloyla geçiyorsunuz, bağlamışsınız. Yani bunlar güç için, güç kabloları siyah renk güç kablosunu temsil eder.
Peki kontrol kablosunu ne temsil eder? 24 volt PLC'den çıktınız ya da kontrol kartınızdan çıktınız. Onu da mavi kablo temsil ediyor. Genelde daha böyle koyu mavi kablo kullanılır. Kontrol voltajı için 24 volt sinyal gönderdiğiniz kablolar için. Açık maviyi ne için kullanıyoruz? Yanımda açık mavim yok. Onu nötr için kullanıyorsunuz. Açık mavi kabloyu. Bu kablo renklerine dikkat edin. Kırmızı kablo ne için kullanılıyor? Kırmızı kablo da gene aynı şekilde sinyal, mesela bazı PLC'ler 220 volt ya da 110 volt sinyal çıkışı verirler. Eğer sinyal bilgisi AC şekilde yüksek voltaysa bu şekilde 120 volt ya da 220 volt, o zaman bunu kırmızı kablo ile geçiyoruz. Ama standart 24 voltsa her zaman mavi kablo kullanıyoruz. Hatta mavi kablo kullanırken artı eksiği de siyah ya da mavi ile belirtmiyoruz. Hepsini mavi kablo kullanıyoruz. Üzerinde etiketle belirtiyoruz. Benim yanımda etiketim yok. Siz okul için proje yaparsanız ya da daha profesyonel bir şey yaparsanız mutlaka etiket alın. E-planda tasarımı daha yapmadık. E-planım yok çünkü şu anda. Ama bağladığınız kabloların hepsine etiket yapıştırmanız lazım. Etiketsiz takip etmeniz çok zor olur. Şu anda ben bunu yapmayacağım. Ama bunu daha sonra güzel bir panoya aktarırken çok profesyonel bir şekilde yapacağım. Kablo renklerine, her şeye dikkat ederek size anlattığım şekilde. Bu arada panomda yerim olmadığı için spindle sürücümü buraya koyamadım. Ama sizler spindle sürücünüzü bağladığınız zaman sürücü ve motor arasına bir tane kontaktör bağlamanız lazım. Bunu elimle çizip göstereceğim. Çünkü ben kontaktör sipariş etmemişim. Onu sipariş etmem gerekecek. Kontaktörü neden bağlıyoruz? Bu da spindle motorumuzu korumak için. Eğer spindle motor çok fazla akım çekerse bu kontaktör kendini attırıyor ve sizin spindle motorunuzu koruma altına alıyor. Bu şekilde spindle'ımızı da bağlamış oluyoruz. Potansiyometreden bahsetmeyi unuttum. Bu şekilde bir potansiyometre sipariş ettim. Bunu kullanmamın sebebi de panoma, tabi spindle motorumu eğer bu panoya yerleştirebilseydim, hedefimden bir tanesi de bunu bu şekilde spindle hızını bunun üzerinden ayarlamak olacaktı. Ama bunu spindle motorumu buraya yerleştirmediğim için şu an bunu direkt spindle üzerindeki potansiyometreden kullanacağım ben. Ama sizler daha profesyonel bir şey yapmak isterseniz böyle bir potansiyometre edinin. 10K sipariş ettim. Genelde 10K kullanılıyor bu tip işlerde.
Sizler de bunu bu şekilde kullanırsınız. Da bu panoyu, elektrik panosunu sipariş ettiğiniz zaman bu galvaniz bir saçla geliyor. <laughs> Bana plastik gelmiş. Hiç uygun kullanışlı değil. Detaylarına sipariş verirken detaylarında yazmıyordu. Burada galvaniz saç geliyor. Bu saçın üzerine malzemelerinizi montaj ediyorsunuz. Daha sonra da pat diye içerisine koyup vidalayıp kapatıyorsunuz ve tertemiz bir görüntü oluyor. Benim yeni bir pano sipariş etmem gerekecek. Bu plastik benim canımı sıkıyor zaten. Umarım çalışmalarınız güzel gider. Elektrik konusunda bu şekilde bitirelim. Daha sonraki konumuzda mekanik bağlantılarıyla devam edeceğiz. Aklıma yeni bir konu gelmezse mekanik bağlantılarıyla devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.